Herkese merhabalar. Açıl Futbol Açıl'da Trendyol 1. Lig'in Iğdır Van özel programında sizlerle beraberiz. Doğu takımlarımızın derbisi gibi. Bu tabii bu derbinin, bu Doğu takımları maçının analizini yorumlarında yapmak için Alihan bizlerle beraber. Alihan hoş geldin.
Hoş bulduk Acun.
Evet, bir Iğdır Van maçımız var. Dedik bunu özel program yapalım. Güzel bir maç olacak gibi. Sen ne diyorsun? Iğdır Van ilk kez mi birbirleriyle oynayacaklar? Bu birkaç senedir böyle yoktu. Bir alt ligden geldi.
Evet, öncelikle ben Vanspor'a hoş geldiniz diyeyim tekrar ikinci haftada. Geçtiğimiz sezon ikinci ligde de çok özel programlarını yaptık özellikle playoff'larda. Iğdır Futbol Kulübü de geçen sene özel program yaptığımız takımlardan bir tanesi. Hatta maçına gittiğimiz takımlardan bir tanesiydi. Kocaelispor Iğdır maçına gitmiştik.
Kocaeli Iğdır, evet.
Evet, yani yanlış hatırlamıyorsam kendi aralarında bir maçları yok. Yani çok eski yıllarda olabilir. Çünkü Iğdır Futbol Kulübü daha 4-5 sezon öncesine kadar amatör ligdeydi. Hani atlaya atlaya direkt geldi çok vakit kaybetmeden. Ben öncelikle videomuzu izleyenlerden kanalımıza abone olup video beğenip mutlaka yorum yapmalarını bekliyorum. Gerçekten bir Doğu derbisi olacak. Güzel güzel bir karşılaşma olacak. Iğdır Futbol Kulübü özellikle yaptığı yatırımlarla ligin iddialı takımlarından iki maçta 3 puan almalarına rağmen hem kadro kalitesiyle zaten ilerleyen haftalarda ben durumu toparlayacaklarını düşünüyorum. Vanspor da ligde yeni olmalarına rağmen 2'de 2 yaptılar. 6 puanla başladılar. Gerçekten çok güzel bir giriş yaptılar. Ben o yüzden bu cumartesi günü 21.30'da oynanacak bu karşılaşmanın izleyenlere seyir zevki veren güzel bir mücadele olmasını bekliyorum.
Ben şöyle bir hemen sana analiz vereyim. Iğdır bir galibiyet bir mağlubiyetle oynuyor. Van iki galibiyetle oynuyor. Iğdır 4 gol atmış 4 gol yemiş. Van 4 gol atıp 2 gol yemiş. Bakıyoruz Iğdır geçen sene ligi 8. bitirmiş. Van Spor ise 2. ligde 5. olarak Menemen, 68 Aksaray, Elazığ, Batman Petrol bunları geçerek buraya gelmiş. Hatta hepsine de tabii videolarımız var. Hepsinde maçlarını konuşmuştuk bunları. Zorlu bir periyottan geçip bu lige geldi ve 2'de 2 galibiyetle başarılı bir şekilde lige giriş yaptı. Iğdır'da bu ligin artık onlara göre tecrübelisi. Geçen sene 8.lerdi. Şimdi birbirleriyle oynayacaklar. Böyle bir önce senden Iğdır sezonu hangi parolayla girdi? Amaç, hedef. Daha sonra da Van'ın bir projelerinden biraz alalım yorumları senden.
Evet, Iğdır Futbol Kulübü zaten geçtiğimiz sezonda özellikle yaptığı transferlerle yani ligde iddialı bir konumda olduğunu tüm futbol severlere gösterdi. Zaten Can Türk Alagöz gibi gerçekten takıma büyük yatırımlar yapan bir başkanları var. Onlar aslında geçtiğimiz sezon ikinci devrenin son bölümlerine doğru bir atak yaptılar. Galibiyet serileriyle işte son haftalara kadar playoff iddiasını sürdüler ama tabii senin de bahsettiğin gibi playoff'a kalamadılar. Yani ilk yarıda özellikle o transfer yanlışlarını yapmasalar playoff hattının içinde olabilirlerdi. Belki bir ihtimal Süper Lig şansını da zorlayabilirlerdi. Iğdır'ın tek hedefi Süper Lig bu sezon. Vanspor'da geçtiğimiz sezon özellikle senin de bahsettiğin playoff'ta özellikle takımları mağlup edip son olarak finalde Batman Petrol'ü yenip Trendyol 1. Lig'e çıkmıştı. Onlar da Hakan Kutlu yönetiminde sezona başladılar. Erzurumspor'da oldukça başarılı sezonlar, yıllar geçirdi. Zaten Hakan Kutlu varsa takımın başında takımın hedefi her zaman ya playoff'tur ya da bir üst ligdir. Hani yaptığı transferler baktığımız zaman böyle çok ses getiren bir transferler yok. Genellikle Hakan Kutlu'nun bu 3-5-2 sistemine uygun parçalar olduğunu görüyoruz. İşte Yunan oyuncular var ve Yunan Ligi'nden gelen İspanyol oyuncular var. Yine La Liga'dan gelen İspanyol oyuncular da var. İşte bir Ivan Cedric var Barcelona'nın ikinci takımından gelen. Hani en spektaküler transfer olarak onu söyleyebiliriz. İşte Jefferson geldi Boluspor'dan. O da geçtiğimiz sezona damga vurmuş bir isimdi. Yani Iğdır Futbol Kulübü'ne baktığımızda da yine önemli isimleri aldılar. İşte Fofana olsun, Rotario olsun. Yine geçtiğimiz sezondan kalan yani kiralık olarak gidip gelen Eyüp Akçan ilk 11'e monte olmuş bir isim. Onun için zaten Eysseric gibi, Bruno gibi geçtiğimiz yıldan kalan önemli isimler var. Yani Iğdır Futbol Kulübü ligin ilk iki maçında bir galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Geçtiğimiz hafta Sarıyer mücadelesinde yani maça çok iyi başlayan bir Iğdır vardı. İlk yarıyı hani tamamen oyun üstünlüğünü alarak oynamıştı. Tabii 1-0 öne geçtikten sonra verdikleri bir duran top sonucunda yedikleri golle 1-1 bitmişti. İkinci yarıda maçın uzatma dakikalarında yine Bruno'nun penaltı golüyle 2-1 kazanmasını bilmişti mücadeleyi ama çok kontra vermişlerdi Sarıyer'e özellikle. Ya Iğdır'ın bu sezon iki maçta 4 golü var. Dördünde Bruno attı. Öncelikle onu söyleyeyim. Eyüpspor'un Süper Lig'e çıkmasında önemli bir isimdi. Vanspor'da geçtiğimiz hafta 2-0'dan 3-2 döndükleri bir Boluspor mücadelesine oynadılar. Yani özellikle maça çok kötü başlayan daha sonra oyuna ortak olan bir Van vardı. Yani özellikle 2-1 gerideyken Boluspor'a da çok pozisyon imkanı vermişlerdi. Ama tabii yakaladığı pozisyonu işte Vlahomitros'un golüyle skor 2-2'ye geldikten sonra uzatmada da Jefferson'ın muhteşem golüyle maçı kazanmışlardı. Yani bu hafta da bir Esenler Erok mücadelesi oynadı Vanspor. Iğdır Futbol Kulübü de Sakarya karşısına çıktı. Yani ikinci haftaları değerlendirecek olursak da yani Iğdır Futbol Kulübü'nün özellikle iki kez öne geçtiği mücadelede Sakarya'ya kaybetmesi onlar adına tabii bozucu oldu. Yani aslında baktığımız zaman rakibe çok şut imkanı da vermedi. Yani Sakaryaspor'un 7 şutu var. 5'i isabetli oldu ve 3'ü gol oldu. Yani bu kale gelen az şutta 3 gol yemeleri onlar adına tabii hani şanssızlık mı diyelim, beceriksizlik mi diyelim, bir talihsizlik oldu bu anlamda. Alim stoper oyuncusu cezalı bu hafta. Yine Valon Etemi de kırmızı kart gördüğü için o da cezalı. Dolayısıyla Iğdır'ın hani skoru tutamaması onlar adına bir handikap oldu. Eyüp Akçan'ın 2 asistle oynaması önemliydi. Geçtiğimiz sezon Vanspor'da çok iyi bir performans sergileyip takımıyla beraber birinci lige çıkmıştı. O da alt ligden gelen bir oyuncu olarak değerlendiriyoruz. Tabii ki her ne kadar Iğdır'ın bonservisi Iğdır'da olan bir oyuncu olsa da genç yetenekli bir isim. Fenerbahçe altyapısından çıkmış bir isim. İşte dediğimiz gibi Eysseric gibi, Fofana gibi, Rotario gibi isimler var. Yani düşünün, yedeklerden Avramovski giriyor, Etemi giriyor, Kamara giriyor, işte Oğuzkan Güçtekin giriyor. Gerçekten kadro derinliğine de sahip ama bence Bruno'ya alternatif olarak mutlaka bir forvet de gerekiyor bence Iğdır Futbol Kulübü'ne. Yani Sakarya mücadelesine baktığımız zaman rakip ceza sahasında daha çok olan takım yine Iğdır'dı. Yani 21 kez rakip cezasında topla buluşmuştu. Sakaryaspor'a sadece 11 kere bu imkanı verdi. Yani 9 şut girişiminde bulundu aynı zamanda. Ahmet Engin de var bu arada, bu sene forma şansı bulamadı ama bence takıma monte olduğunda mutlaka o da etkili olacaktır. Geçen sezon birçok maçta etkili oyun sergilediğini görüyoruz. Vanspor'a baktığımızda da ikinci haftada Erok'la oynadılar. Esenler Erok karşısında, yani maçın başında özellikle Esenler Erok'un 10 kişi kalması, 13. dakikada Onur Ulaş'ın atılması birlikte tamamen hani Van hakimiyetine geçen bir oyun oldu. Yani bununla birlikte çok kontra fırsatı da verdi Esenler Erok aslında. Ama maçın enteresan yanı yani neredeyse 80 dakika 11-10 oynamasına rağmen rakip kaleye sadece 6 şut atabildi Vanspor. Yani bu anlamda bence üzerine çalışılması gereken bir konu. Yani Vanspor 2'de 2 yaptı aslında ama hala hem savunmada ve hem ofansif anlamda bence eksiklikleri var. 6 şutun 3'ü isabetliydi. Başta da ikinci yarının hemen başında bir penaltı vuruşundan da yararlanamadı Vlahomitros'la Vanspor. Tabii daha sonra bir duran topta işte Erdi Dikmen'in kafayla indirip Ivan Cedric'in attığı golle maçı kazanmasını bildiler. Yani bu 2'de 2 bence Vanspor'u yanıltmasın. Daha iyi olabilecek bir takım, daha iyi performans verebilecek bir takım ama kötü oynarken de iki maçta 6 puan almaları önemliydi.
Ya böyle iki takımın son mücadelelerine baktığımız zaman işte Iğdır'ın kalede yine Furkan'la başladığını görüyoruz. Defansta işte Gökçan, Alim, Burak, Caner dörtlüsüyle oynadılar. Orta sahada işte Doğan, Eyserik, Eyüp Akçan, kanat forvette Rotario, Fofana, ileride Bruno şeklinde başladı. Vanspor'da yine geçtiğimiz hafta 11'inden iki değişiklik vardı. Medeni'nin yerine Sebahattin Destici oynadı. Forvet'te de Batuhan'ın yerine Ivan Cedric oynadı. Yine üçlü formatta oynadı Hakan Kutlu yönetiminde. İşte savunmada Erdi ile Ensar Çavuşoğlu Sebahattin'de. Kalede Çağlar Akbaba. Beşli'de işte Regis, Erdem Seçkin, Mehmet Özcan, Ramirez, işte yine Traore oynadı. İleride de Ivan Cedric ve Vlahomitros şeklinde başladılar. İşte Iğdır Futbol Kulübü'nde Oğuzkan Güçtekin, Kamara, Ali Kaan Güneren, Etemi ve Avramovski oyuna girdi. Van'da da Jefferson, Mert Çölgeçen, Batuhan Kör geçtiğimiz hafta 11'de başlamıştı. O sonradan oyuna girdi. Emre Adıgüzel ve uzatmalarda Medeni oyuna girdi. Vanspor'da Bekircan Kara bu sene hiç forma şansı bulamadı iki maçta da. Hani o biraz beni şaşırttı. Herhangi bir sakatlığı mı var bilmiyorum ama geçtiğimiz sezon özellikle çok etkili bir performans sergilemişti ve takımının bir üst lige çıkmasının önemli parçalardan bir tanesiydi. Yani geçtiğimiz sezon birinci lige çıkan kadronun önemli ölçüde de koruyarak sezona başladılar. Hani iki takımın hedefleri, ilk iki maçta yaptıkları, çıktıkları kadrolar, hangi takviyelere ihtiyaçları var. Bence bu şekilde belirttik. Yani Iğdır'ın hangi noktalara transfere ihtiyacı derken Bruno'ya bir yedek forvet gerektiğinden bahsetmiştik. Vanspor'a da yine aynı şekilde özellikle kanatlara, stoper hattına bence bir takviye gerekiyor. Yine bence forvet hattına da bir takviye yapmaları halinde daha derinlikli kadrolara sahip olacak bu iki takım da.
Peki Iğdır maçları kendi evinde oynuyor değil mi? O meşhur bir tepede böyle statları var.
Evet, kendi evlerinde oynuyorlar. Küçük de olsa kendi evlerindeler.
Peki güzel bir maç olur diyorum. Peki güzel bir maç diliyoruz ama maçta bizi ne bekliyor? Maçı hangi taraf kazanacak? Bunu da senden alalım.
Evet, yani ben gerçekten zor ve güzel bir karşılaşma bekliyorum. Yani Iğdır Futbol Kulübü özellikle iç sahada etkili oynayabilen bir takım. Son hafta mağlubiyetle demoralize olmalarına rağmen ben kadro kalitelerine ve oyun güçlerine inanıyorum. Özellikle Çağdaş Çavuş yönetiminde iyi bir kan uyumu yakalandı bence Iğdır'da. Vanspor'da dediğim gibi 2'de 2 yapmalarına rağmen özellikle savunma hattında çok açık verebilen bir takım. Yani bunu göz ardı etmemeleri gerekiyor. Bunu Boluspor ve Esenler Erok bence yeteri kadar değerlendiremedi. Ama bu hafta bence bunu değerlendirebilecek bir takımla oynayacaklar Iğdır Futbol Kulübü. Vanspor için de bence gerçek bir test maçı bu hafta olacak. Hem daha iyi bir kadro kalitesine sahip bir ekiple oynayacaklar ve hani oyun gücü olan bir ekibe karşı da mücadele edecekler.
Ben Iğdır Futbol Kulübü'nün Vanspor'un özellikle savunma hattındaki zaaflarını değerlendirerek bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Bence Vanspor bu sezon ilk puan kaybını Iğdır deplasmanında yaşayacak. Iğdır Futbol Kulübü de kendi evinde bu sezon ikinci maçında ikinci galibiyetini almış olur bence.
Peki ben biraz daha beraberlikten yanayım. İki takım arasında çekişme olacağını düşünüyorum. Dediğin gibi yenerse Iğdır yenebilir ama şimdi Van'ı o kadar konuştuk alt liglerde. Bir ara kaç maç gol yemeyen kalecileri vardı. Van'ı da unutamıyoruz. <laughs> O yüzden ben bir beraberlik bekliyorum bu maçta. İki takımın yenişemeyeceğini düşünüyorum. Alihan'cığım sana de ağzına sağlık diyorum. Bize özel programda geldin. Iğdır'ı analiz ettik. Van'ı analiz ettik. İki takım arasında ne olacağını söyledin. Ben iki takıma da başarılar diliyorum. Güzel bir maç olması temennilerindeyim. Yine diğer lig takımlarında da dediğimiz gibi hakemin konuşulmadığı, VAR'ın devreye girmediği güzel, keyifli bir maç diliyorum. Senin de temennilerini alalım.
Ben de temenni ve görüşlerine katılıyorum. İki takıma da başarılar diliyorum. Programın başında da belirttiğim gibi videomuzu izleyenlerden mutlaka kanala abone olup video beğenip yorumlarını yapmalarını bekliyoruz. Tüm takımlara ve özellikle bu maç özelinde de Iğdır Futbol Kulübü ve Vanspor'a da başarılar diliyorum.
Peki ben de iki takıma başarılar diliyor. Açıl Futbol Açıl'ı burada kapatıyorum. Herkese görüşmek üzere diyorum.